Evet arkadaşlar, Ankara Gölbaşı Velimetli bağlarındayız. Bir arkadaşımızın burada komşumuz da olur. Biz de burada oturuyoruz. Bir bahçesi var. Bir sekiz on tane ceviz kesmiş. Onları aşı yapacağız. Kalemlerini e, bahçede iki buçuk ay önce kestim, ben sakladım. Şimdi kalemlerin boylarını hazırlıyorum. Bunlardan da aşı yapacağız inşallah. Şöyle bir kalem nasıl kesilir, nasıl açılır, hem de onları size göstereyim. Birer tane. Hatta şu ağacı da, kalemi de çakayım. Hem görün hem öğrenin. Vatandaşa faydamız olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan bir kalem açıyorum hemen. Yarıya kadar kesiyorum şöyle. Şurayı açıyorum yarıya kadar. Bunu ortadan koparıyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Bir kalemimizi açtık. Bu hazır şimdi. Buradan ağacımızı da bir keselim. Aşağıdan bir su tahliye kanalı açacağım. Motor yanığını alıyorum. Şöyle üst kısmından. Buna üç tane kalem çakacağım. İlk kalemi çakıyorum şöyle. Ölçerek tabi. Kalem iyi yapışsın diye alt tarafını biraz alıyorum.
Böyle taş gibi olacak. Şimdi öbür kalemlerimi çakacağım. Tamam. Bu çeşit değiştiriyoruz. Bunlar iyi verim vermiyormuştu. Bizim kendi bahçemizdeki kertnerlardan kalemleri aldığımız kalemleri buralara, komşulara bildiğimiz ağaç garantili. İnşallah iyi bakarlarsa bu sene bile üzerinde ceviz olabilir. Ama onları kopattırıyoruz. Fidan büyüsün diye. Bir tane de bu tarafa atalım. Şöyle. Öyle taş gibi olacak. Oldu mu? Bir de strecini sarayım şimdi. Hı. Bir de poşet geçirelim. Bunu.
Hacı bak şuraya.
Kısa kesmişiz.
Bunu yukarıya bağla istersen.
Biliyor musun? Biliyor musun? Eldiven var ya, sıkıntı bağlama.
Evet. Onun toprağını da atayım. Şöyle kuru topraklardan biraz tavlu da olur ama kuru toprak olması daha iyi. Soğuktan, sıcaktan kalemleri koruyor. Bu toprak iki sene durur burada. Dokunmazsan şeyde patlasın bunlar. Evet. Bir de macununu çekeyim.
Buna su falan verecek
Yok, hiçbir şey yapmayacaksın. Su vermeyeceksin. Ondan sonra anlatayım ben onu da.
Tamam.
Şimdi bunlar, bu kalemler aşağı yukarı hava böyle sıcak giderse on beş yirmi gün sonra, yirmi gün sonra patlar sürer. Çok hızlı büyür. Bunlar yetmiş seksen santim olunca poşeti şuradan şöyle komple alttaki streçle beraber poşetleri eliyorsun, toprağına dokunmuyorsun. Toprağı ellemiyorsun. Poşetleri çıkarıp atıyorsun.
Poşeti çıkarıyorum. Sargıyı.
Dur, sargıyı da çıkaracaksın hepsini.
Tamam.
Ama bunlar seksen doksan santim olunca.
Tamam.
Getireceğim buraya iki, sırık bağlayacaksın üç metrelik.
Heh.
Köke bağlayacaksın iki yerinde ipinden. Buradan çıkanlar iki sırık bağlayacaksın. Şu ikisini birine, şu tek kekini birine. Bu sene bunlar en az iki metre büyüyecek Allah izin verirse.
Öylece bağlıya bağlıya yukarı götüreceğim bunları. Bunlara bebek gibi iki sene bak, ondan sonra cevizini ye.
Devamlı sı- sıra bağlayacağım değil mi şeyi?
Tabii bunu bağlayacaksın. Evet. Buradan bağladın, ipi ellemeyeceksin. O duracak. Şuradan büyüyünce bir daha buradan bağlayacaksın.
Bir daha bağlayacağım.
Bir de dört beş günde, beş altı günde bu gün, yani bir haftada kırk elli santim, otuz santim, yirmi santim güne göre.
Peki onun yanlardan sürgün falan çıkar mı?
Onları da, o çıkanları da hepsini keseceksin. Her birinde birer tane bırakacaksın. Tek.
Sürgün devam edecek yani.
He, birer sürgün. O sürgünden çıkan dalları da keseceksin.
Tamam.
Tamam. Bir tek çubuk büyüteceksin hepsinde.
Şöyle çubuk çıkacak yani.
He, tek çubuk büyüyecek.
Çubuk çıkacak. Yanlardakini koparacak.
Yani bunda şunda üç tane kendi çubuğu olacak. Yandan, şuradan, hariçten, kökten çıkandan hiçbir şey bırakmayacaksın.
Ya şuradaki sürgünden çıkar mı yanlarını?
Onu da keseceksin.
Onu da keseceğim.
Evet.
Sadece çubuk büyüyecek. Tek çubuk büyüyecek.
Sadece evet, evet. Bak yapraklarını kesmeyeceksin. Sadece çıkan sürgünleri keseceksin.
Sürgünler kesecek.
Yaprağın aradan çıkıyor ya.
Aha.
Sadece sürgünlerini keseceksin.
Yaprak duracak.
Yaprak duracak. Biri kesmiş yaprakları. Bir müdürümüz yaprakları da kesmiş.
Ya ben keserdim bak, söylemesen keserdim.
<laughs> Yaprağına dokunmayacaksın.
Yaprağa dokunmayacağım. Oradaki sürgünü koparacağım aradan.
Evet. Evet. Şöyle zaten sürgünler kibrit çöpü gibi koparırsan elinden kopar.
Tamam.
Biraz büyüyünce makasla kesmen lazım.
Makasla keseriz.
Bu sene bunlar iki üç, yani en az iki iki buçuk metre büyür.
Bunlara su falan bir şey vermiyoruz.
Hiç su, kendini de sulama, burayı da sulama. Hiç kendine de su verme.
Onlar da öyle.
Onlar da öyle. Yani aşı yaptıklarının hiçbirine su verme.
Eğer tamam, buradan şurayı yıkarken su geliyor buraya.
Ya o gelirse gelsin ama öyle hususi sulama. Bir şey olmaz. Sen onu on beş yirmi günde bir su yıkayacaksın. Bir şey olmaz ondan.
Tamam. Yani su vermeyeceğim hiç.
Tamam. Su vermeyeceksin kardeşim.
İyi, beni keserdin ya. Ben bunlara bu sene şöyle su verin diyor.
Yok bunlara, bunlara bu sene su yok.